Bir otomobil kullanıcısı olan Zehra Hanım zaten yolculuk yapmanın risklerini biliyor. Peki başına gelecek olumsuzluklarda neler yapması gerektiğini biliyor mu?
Tabii ki mobil asistansı arıyorum ve onlar benim yerime her şeyi düşünüyor.
Nedir bu mobil asistans?
Yolculukta başımıza gelebilecek risklere karşı 7/24 yolumuza devam etmemizi sağlayan yol arkadaşımız.
Bir nevi yol yardım hizmeti yani.
Yol yardımından çok daha fazlası, mesela bazen küçük aksilikler yaşayabiliriz. Yakıtımız bitmiş olabilir, lastiğimiz patlayabilir. Bu gibi durumlarda yerinde yapılan ufak onarımlar mobil asistans kapsamındadır.
Ya sorun biraz daha büyükse? Örneğin kaza yaptık, aracımızın onarımı bir hafta sürecek. Araç ihtiyacımız var, ne yapmalıyız?
Mobil asistans hizmetlerinden ikame araç paketiniz varsa hiç dert etmeyin. Aracımızın kaza yapması durumunda mobil asistans bize 7 gün boyunca kullanabileceğimiz bir araç temin ediyor.
Hepsi güzel de bu hizmetlere nasıl sahip olacağız?
Aracımızın kaç model ve hangi marka olduğu fark etmeksizin tüm binek otomobil sahipleri mobil asistans bayilerinden bu hizmete sahip olabilirler.
Bu muhteşem bir teklif. Trafiğe çıkarken yol arkadaşınız yanınızda olsun.